Merhaba, kanala hoş geldiniz. Ve evet, artık mikrofonu elimde tutuyorum. Yani bilmiyorum, bu masaya falan yaklaşınca böyle ya aklımda dolu fikirler oluyor. Ya video şöyle çekeyim böyle çekeyim diye. Ama mikrofon böyle masanın üstünde olunca kendim böyle masaya yapışmış gibi hissediyorum. Şimdi böyle çok mu şey değişecek? Hayır tabii ama ve bu arada hayır, arkadaki yataktan bahsetmiyoruz. <laughs> Neden orada yatak yok diye bir soru sormayın kesinlikle. Neyse. Konuya geri dönelim. İddialı başlık. Şimdiden böyle fikrime katılmadığınızı hissediyorum ama bekleyin, beni bir dinleyin. Ve bu zaten ya bunu söylemem hiçbir şekilde fayda etmeyecek biliyorum ama bu benim fikrim. O yüzden de hani sakin olmaya çalışın. Neyse, çok uzatmadan konuya gelelim. Fullmetal Alchemist Brotherhood yapılmış en iyi anime. Şimdi genelde bahsettiğim diziler, filmler, animeler, yani genelde onlar hakkında konuşurken hep böyle bir nasıl tanıştım diye bir kısım yapmaya çalışırım. Nerede karşıma çıktı, nerede öğrendim bunu falan diye. Bu arada arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. İstanbul biliyorsunuz, yanıyoruz şu anda burada. O yüzden bu videonun amacı hem bir yandan size bunun nedenini açıklamak, <laughs> neden Fullmetal Alchemist'i sevdiğimi, bir yandan da erimeden videoyu bitirmeye çalışmak. O yüzden devam ediyorum. Dediğim gibi hani hep böyle bir nasıl tanıştığımı falan anlatmaya çalışırım ama Fullmetal Alchemist'te hiçbir fikrim yok ne zaman başladım. İlk başladığım zaman yani lisede falandım herhalde. Çünkü her yerde herkes öneriyordu ve hadi bir başladım ama ilk birkaç bölümden sonra bıraktım. Niye bıraktım fikrim yok. Daha sonradan ama böyle gördükçe yine bir yerlerde karşıma çıktı falan, insanlar önerdi. Bir de Netflix'te de görünce dedim artık tamam, başlamanın vakti geldi. Şunu bir baştan sona izle. Ya bir de çok sevilen bir anime olduğu için işte IMDb'de bakarsanız yani en yüksek puanlı anime falan olması lazım. Yine MyAnimeList'te de sırası çok yüksek. Yani çok popüler bir anime. İnsanların bu kadar beğenmiş olması benim beğenmemde ne kadar etkili bunu bilmiyorum. Ama yani olabildiğince kendi fikirlerimi oluşturmaya çalıştığımdan yani çok da fazla etkisi olmamıştır diye umuyorum. Bakalım, bilmiyorum. Belki de bayağı bildiğiniz bir özentiyim ve başkaları beğendi diye beğenmişimdir. Bilemeyiz. Şimdi bu videonun amacı izlemeyenlere tanıtmak olduğu için çok fazla spoiler'a girmeyeceğim. Belki ileride böyle daha detaylı bir şekilde konuşuruz ama bunun amacı tamamen Fullmetal Alchemist'i tanıtmak. Brotherhood'u tanıttığımı da belirtmek istiyorum. Çünkü 2003'te galiba yapılmış bir tane daha anime var. Ben onu izlemedim. O yüzden çok da fazla bir fikrim yok. Ama şöyle diyebilirim, duyduklarımı aktarayım en azından. Fullmetal Alchemist ve Fullmetal Alchemist Brotherhood galiba Brotherhood 2009'da çıkıyor. 2003'te çıkan versiyonu galiba sonu daha farklı ve mangadan daha farklı şekilde ilerliyor. Sanırsam nedeni o sıralarda manganın dışarıda füze mi geçiyor, değişik sesler geliyor ama sanırsam ama bunun nedeni manganın bitmemiş olması. Brotherhood ise çok daha mangaya bağlı bir şekilde ilerliyor. Ve hani 2003'te çekilenin sonuna falan baktım da çok iç açıcı değildi benim için. Ama onu da çok övüyorlar, o yüzden hani çok fazla yorum yapmayacağım bu konuda. Ben Brotherhood'dan konuşuyorum.
Şimdi hikayenin ana karakterleri Edward ve Alphonse. Daha çok Edward diyelim. Bu simyanın çok çalışılan bilim dallarından, bilim diyebilir miyiz tam olarak bilmiyorum ama bilim dallarından biri olduğu bir dünyada geçiyor. Babaları Van Hohenheim bilinmeyen bir nedenden dolayı, yani hatırlamadığımı da belki biliniyordur da ben unutmuşumdur. Çok sene oldu çünkü üzerinden. Bilinmeyen bir nedenden dolayı kardeşleri terk ediyor. Yani aileyi terk ediyor direkt. Anneleri Trisha ise bu babalarının onları terk etmesinden kısa bir süre sonra vefat ediyor. Kardeşler de Izumi diye bir karakterden simya eğitimi aldıktan sonra tek bir amaçları var. Annelerini geri getirmek. İşte bu noktada anime bize, hatta ilk başlangıç sahnelerinden bile, galiba ilk başlangıç sahnesi direkt bize simyanın çok önemli bir kuralını gösteriyorlar. Eşdeğer takas. Yeni bir şeyi elde etmek için ona eşdeğer bir şey vermelisin. Tema diyelim, bu olay, bu durum animenin her noktasında çeşitli yollarla bizim karşımıza çıkıyor. O yüzden de aslında çok da önemli bir şey bu anime için bu söz. Neyse, kardeşler insan bedeni için gerekli eşyaları, böyle eşya değil, maddeleri topluyorlar. Transmutasyon çemberini de çiziyorlar. Daha sonra geriye bir tek işte annelerini çağırmak kalıyor. Ancak maalesef işler beklenildiği gibi gitmiyor ve bu ayinin mi diyelim simya işleminin sonucunda Alphonse tüm bedenini kaybediyor. Edward ise sol bacağını kaybediyor. Ve bunun karşılığında elde ettikleri şey ise yani zombi gibi bir varlık. Tamamen bilinç denilen şeyden yoksun. Yani bildiğin zombi gibi bir varlık yani. Anneleri değil kesinlikle. Daha sonra da Edward Alphonse'nin ruhunu geri getirmek için onun ruhunu bir zırha bağlıyor ve bunun karşılığında da sol kolunu veriyor. Ya da sağ kolunu olması lazım. Yüksek ihtimal sağ koluydu diye hatırlıyorum, evet. Tüm bunu yapmaya çalışırken de, yani Alphonse'yi geri getirmeye çalışırken de yine uzay mekiği geçti yandan. Alphonse'nin ruhunu geri getirmeye çalışırken de tanrıvari bir varlıkla tanışıyor diyeyim. Gerçek adında. Gerçekle ufak bir sohbetten sonra Edward gerçeklik geçidi diye bir şey hatırlıyor ki burada da insan beyninin alamayacağı kadar bir bilgi beynine zorlu sokuluyor gibi düşünün. Ama bunun da Edward için bir avantajı oluyor. Artık normalde simya işlemi için gerekli olan transmutasyon çemberini çizmesine gerek kalmıyor. Sadece ellerini bir araya getirerek istediği işlemi, artık simyayı yapabiliyor diyeyim. Simya diyeyim artık, simya işlemi demek çok sıkacak çünkü bir süre sonra. Daha sonra tüm bu olanlardan dolayı travmalar içinde yaşayan kardeşler Roy Mustang ile tanışıyorlar. Roy Mustang'in diğer adı da zaten Karizma'nın öz evladı. Roy Mustang ile de biz devlet simyacısı mantığını görüyoruz. Yani burada devletin kendi bünyesinde çalıştırdığı ordunun bir birliği olan, hatta belki ordunun ana birliği de olabilir, tam olarak emin değilim. Devlet simyacısı olmayı Edward'a teklif ediyor. Ve Edward da daha sonra çok büyük acılar, ameliyatlar sonrası falan böyle metal kol ve bacağa erişiyor. Zaten burada simyacılara bir isim veriliyor. Edward'a da fullmetal simyacısı deniliyor. Daha sonraları işte Edward ve Alphonse bir yandan devlet simyacılığı yaparken bir yandan da felsefe taşını arıyorlar. Felsefe taşı size Harry Potter'dan tanıdık gelebilir. Buradaki felsefe taşının olayı eşdeğer takası tamamen yok sayması. Yani karşılığında bir şey vermeden yeni bir şey elde etmenizi sağlıyor. Ki zaten kardeşlerin amacı Bedenlerini, özellikle Edward'ınki Alphonse'yi geri getirmek. Bedenini geri getirmek. Hikaye öyle güzel bir şekilde dizayn edilmiş ki kardeşlerle beraber çeşitli uluslara, yerlere, karakterlerle tanışıyoruz. Ve pacing konusunda sıkıntı yaşamayan nadir anime dizilerden falan biri yani. Hiçbir tarafında ya burası çok uzadı, çok sıkıldım gibi bir şey demedim. Hep farklı tonlarda, farklı temalarda geziyor. Bir bölüm muhteşem aksiyon izlerken bir bölüm yani kafayı yedirtecek derecede üzgün bir bölüm oluyor ve evet, bu tarz durumlarda yaşanıyor. O yüzden hazırlayın. Yani çok uzağınızda tutmayın mendilleri. Çünkü bazı bölümler gerçekten böyle karnınıza bir yumruk yemiş gibi, izleyenler anladı demek istediğimi. Yani demek istediğim mekanlar, karakterler falan dinamik. Sürekli bir olaylar oluyor. Sürekli bir yerlerde bir şeyler oluyor. Bazen sakin geçiyor. Bazen işte aksiyon, bir gizem çözülüyor şöyle böyle. O yüzden hiç sıkılmadan izlediğim bir anime oldu benim için. Şimdi de bence hikayenin demeyeyim, animenin parladığı yer karakterlerden bahsedelim. İlk önce zaten Edward ve Alphonse. Edward genç ama işte çok yetenekli. Alphonse de öyle çok yetenekli ama hani durumları çok farklı. Alphonse <laughs> yani fullmetal lakabı mesela sürekli Alphonse ile karıştırılıyor falan. Çünkü tamamen zırh olduğu için. Yani çocuğun bedeni yok, zırh. Ve ikisi de çok yetenekli simyacılar. Edward tabi bu hani gerçekliğin geçidi muhabbetinden dolayı hep böyle biraz daha önde. Edward daha sinirli, çok üst alt ilişkisi yok. Daha böyle ani kararlar veriyor, daha böyle duyguyla hareket ediyor. Hikayenin başında diyelim. Her karakter gibi o da kendi yolculuğunu yaşıyor. Alphonse ise biraz Edward'ı dengeleyen taraf. Daha soğukkanlı, daha olgun, daha kibar bir karakter. Benim bu animedeki en sevdiğim karakterse Roy Mustang. Yani Roy Mustang bambaşka bir karakter. Şu şıklatma sesi bile bana yetiyor. Göründüğüyle planladığı şeyler, içine geçen şeyler çok farklı, çok lanse etmediği amaçları olan bir karakter. Ve adamın ses tonudur, hareketleridir, yani dediğim gibi simyayı kullanışıdır falan tamamen karizma akıyor. Bence bu anime izleyip de Roy Mustang'i sevmemek biraz zor, biraz çaba gerektiriyor. Bir de zaten demiştim böyle kardeşler birbirini dengeliyor. Burada da Roy Mustang'i dengeleyen Rize Hawkeye var. O da Roy Mustang'in asistanı konumunda ve yani çok güzel bir şekilde birbirlerini dengeliyorlar. Roy Mustang gibi farklı planları olan birinin bile güvenebileceği bir insan. Zaten belki de tek güvendiği insanlardan biri olabilir. Bir diğer karakter de zaten Miles. O da zaten Roy Mustang'in çocukluk arkadaşı da olabilir. Yani orduda da tanışmış olabilirler. Belki de orduda tanışmışlardır. Çocukluğu ben uydurmuş da olabilirim. Ama birbirlerine çok yakın. Yine aynı şekilde böyle <laughs> sürekli aynı şeyi kullanıyorum ama birbirlerini iyi dengeleyen karakterler. Roy ne kadar karamsal, daha olgun gibi duran, hani daha böyle içine kapanık bir karakterse Miles de tam olarak onu böyle dengeleyen bir şey. Yani yaşına şeyine rağmen çok böyle parlak, ışık saçan, neşeli, ailesi böyle çok neşeli, düzgün bir aile yapısı var falan. Birbirini çok güzel dengeleyen karakterler. Yani karakterlerin her biri farklı bir noktayı temsil ediyor gibi böyle. Biri soldaysa diğeri tam olarak sağda. Birbirlerini dengeliyorlar yani hep. Ve sadece hani ordu gibi şeylerden yürümüyor. İşval karakterleri var mesela. İşval'de bu İşte yönetilen ülke tarafından yani savaşla yakılıp yok edilen bir ülke diyeceğim ama tam olarak emin değilim. Bölge falan da olabilir. Ki buranın da zaten izlediğimiz noktada en ünlü karakteri Scar. Scar da zaten tamamen intikamla kendini alevleyen bir karakter. Onun da çok güzel bir karakter gelişimi var. Yani karakterler hiçbir zaman olduğu yerlerde kalmıyorlar. Her zaman bir gelişim, her zaman kendini bir geliştirme, kendi yolculuklarındalar. Unuttuğum kesinlikle karakterler olacak ama biraz da hani bu karakterler kimle şey yapıyor derseniz Homunculus adlı karakterler var. Ki bunların da her biri bir felsefe taşı, yanlış hatırlamıyorsam bir felsefe taşına sahipler. Hepsi bir günah temsil ediyor. İşte oburluk, kıskançlık falan gibi böyle çeşitli günahları temsil ediyorlar ve gerçekten güzel yapmışlar. Çünkü hepsinden nefret ediyorum. Tamamen tam kötü kadrosu bunlar değil ama geri kalan spoiler olacağından bence sizin keşfetmeniz daha doğru olur. Ama emin olun ki kötü, yani villain noktasında da çok dolu bir anime. Gerçekten de nefret edeceksiniz. Gerçekten de ekranda oldukları her zaman içinizden böyle artık karakterinize göre büyüklü küçüklü küfürler edeceksiniz. Çünkü deli gibi müzik yapıyorlar. Çıldırttılar beni, öyle diyeyim. Yani bu şekilde biliyorum böyle çok fazla anime tüketmeyen bir adamın yapılmış en iyi anime şudur demesi biraz size saçma geliyor olabilir. Ama dediğim gibi bu benim için böyle. Belki de ileride farklı bir anime izleyeceğim ve benim için artık o en iyi anime olacak. Ya da kaçırdığım, izlemediğim klasiklerden biri belki de aslında o fikrimi yani izleyince aa bu çok iyi diyeceğim ama şu anlık bu şekilde bakalım. İleride de zaten daha detaylı bir şekilde spoilerlı bir şekilde de düzgün bir şekilde <laughs> açıklama yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ek olarak daha iyi böyle iletişime geçebilmek için, çünkü YouTube'da gönderilerde falan paylaşımlar yapıyorum ama ya çok umurunuzda olmuyor ki <laughs> olabilir, gayet doğal, ya da böyle YouTube karşınıza çok fazla çıkarmıyor. Çünkü eğer mesela benim abone olduğum kanallar gönderi yapıyorlarsa benim hiç haberim yok çünkü hiçbir önüme çıkmıyor neredeyse. Bu yüzden etkileşimi daha iyi hale getirebilmek için sunucumuz var artık. Açıklama kısmında sunucunun linkini bulabilirsiniz. Katılın, sohbet edelim, muhabbet edelim. İçerikler konusunda fikir alışverişi yapalım. Ya dediğim gibi genel olarak bir takılalım yani. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.